Seçim Arenası programımızın yeni bölümüyle karşınızdayız. Köroğlu Haber Seçim Arenası programının konuğu Bolu'ya ziyarete gelen Millet Partisi Genel Başkanı Cuma Nacar oldu.
E, milletvekilliği ve Cumhurbaşkanlığı seçimi döneminde de
Genel siyaseti değerlendiren Nacar, partisine dair önemli açıklamalarda bulundu. Yerel seçimin eşit olmayan şartlarda gerçekleştiğinin mesajını verdi.
Türkiye eşit, adil ve demokratik olmayan kirli bir siyasetle e, maalesef otuz bir Mart seçimlerine e, gitmektedir. E, diğer siyasi partilerin e, anladığı ve uyguladığı e, politika dili kirletilmiştir ve haram paralarla, senin paralarınla, tüyü bitmedik yetimlerin hakkı e, gasp edilerek e, alınan paralarla seçim çalışmaları yürütülmektedir. Ve bunları yaparlarken de e, birbirlerine karşı e, tehdit, hakaret, şantaja varan e, bir dil kullanmaktadırlar.
Nacar, Millet Partisi'nin kutuplaştıran siyaseti reddettiğini ifade etti.
E, vatandaşlarımız e, çocuklarıyla birlikte ekranların karşısına geçerek haber bültenlerini dahi izleyemez hale gelmişlerdir. E, böylesine kirletilmiş bir siyaset dilinin hiçbir kimseye yararı yoktur. Millet Partisi e, ayrıştıran, ötekileştiren, kutuplaştıran siyaset anlayışını reddeder. Millet Partisi birleştiren, barıştıran, kardeşleştiren bir e, politik anlayışın e, savunucusudur. Bunu yaparken Millet Partisi yetiştirmiş olduğu kadrolarıyla e, ve ortaya koymuş olduğu Muhteşem Türkiye projesiyle Türkiye'nin karşı karşıya bulunduğu problemler üzerinde çok uzun zamandan beri araştırmalar, incelemeler yapmakta, bu sorunların e, neler olduğunu ve çözüm yollarının neler olduğunu e, tespit etmekte, arşivlemektedir.
Nacar, Muhteşem Türkiye projesinden bahsetti.
Muhteşem Türkiye projesi böyle bir çalışmanın ürünüdür ve e, Muhteşem Türkiye projesi Millet Partisi yönetiminde, iktidarında hayat bulduğunda e, vatandaşlarımız e, yokluğa, yoksulluğa e, mahkum edilmeyeceklerdir. E, vatandaşlarımız e, çöp konteynerlarından yiyecek arama derdine düşmeyeceklerdir. E, vatandaşlarımız devletiyle ve milletiyle güçlü, ileri, mutlu ve huzurlu olacaktır.
Türkiye'de seçmenin seçeneksiz olmadığını ifade ederek destek istedi.
İşte bütün bunların olabilmesi için e, seçim son derece ulvi bir görevdir ve insanın hayatı seçtikleriyle şekillenir. Onun için biz inanıyoruz ki <clears throat> insan için ancak iki eliyle yaptığı vardır ve insanın kaderi boynuna asılmıştır.
Eğer biz aziz vatandaşlarımız hakkıyı, hakkı, hakkı, haklıyı, doğruyu, iyiyi, güzeli seçersek, tercih edersek işte o zaman biz doğru bir seçim yapmış oluruz. İki kötüden, iki yanlıştan birine evet demek zorunda değilsiniz. Çözümsüz değilsiniz, çaresiz değilsiniz, alternatifsiz değilsiniz. İşte Millet Partisi size yeni bir çözüm, yeni bir alternatif sunuyor ve çözümün adresinin Millet Partisi olduğunu duyuruyor.